O arkadaşı da işte gelip bize söylüyorsun bilmem.
Oğlum şeyini unutma içeride. Allah Allah Allah.
Düşeceğim şimdi.
Bak oradan suya atlayabilir.
Abi gel buraya. Araba yüzdürelim arabayı. Araba yüzüyor. Diyorum da. Şöyle burada yüzdürelim mi?
Araba.
Gördün mü? Yiyeceğiz burada.
Ama sade olsun.
Ne sade olsun?
Köfteli olsun sade.
Peynirli olmaz.
Evet, e, bizler şu anda e, yapmış olduğumuz görüşmeler sonucunda e, Kasım'ın ilk haftasına kadar devam edeceğini e, tespit ettik. Diğer yandan İrlanda ve İngiliz uçuşları da, İngiltere uçuşları da devam edecek Aralık sonuna kadar. Geçen seneye göre karşılaştırma yaparsak bir Ocak iki bin yirmi üç ile otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç arasında deniz ve hava yoluyla doksan beş binin üzerinde bir artış gözlemlendi. Açık kaynaklara göre e, bu e, artış yani e, iyi denilebilir. E, çok da kötü de değil. Keşke e, daha da iyi, e, daha da artış olsaydı iyi olabilirdi. Her şeye rağmen, e, yaşadığımız onca şeyler rağmen Bodrum e, vazgeçilmez bir destinasyon olduğunu e, çok kez ispatlamıştık. Hizmet anlamında, e, havasıyla, e, doğasıyla, e, öbür tarafta tabii e, iç hatlarda hani yoğunluklar azaldı, okulların açılmasıyla, üniversitelerin açılmasıyla, e, iç, iç pazardaki e, yaz sezonu bitti denilebilir. Ee, öbür tarafta e, Avrupa'da, işte Rusya'da, e, İngiltere'de olduğu gibi uçuşlar hala devam edilmektedir. Bu iyi bir işarettir. E, umarım e, bu artışa devam edeceğini düşünmekteyiz. Biz diğer yandan kruvaziyer turizmini çok önemsiyorduk zaten. E, çok önemli bir e, ürün. E, Bodrum'u önemli bir destinasyona e, dikkatini çektiler ve çok e, yani neredeyse e, yüzde ellinin üzerinde bir artış söz konusudur. Geçen seneye göre bakıldığında. Bu iyi bir izlenim. E, iki bin yirmi dört'ün programında da bakıldığında da e, bu kruvaziyer turizmde de artışlar devam edecektir.